Sunshine, sunshine.
Merhaba, ben Ömer Faruk Yavaşçay. Tarık Zafer Tunaya Kültür Merkezi önündeyim. Tünel Meydan'a çok yakın. Şimdi Hiçbir Şey Göründüğü Gibi Değildir isimli bir resim sergisi var. Oraya gezeceğim. Gezerken de size göstermek istiyorum. Şöyle girişteki eserleri olan sanatçılar. Asker Ressamlar Sergisi. Şöyle 9'dan 6'ya kadar gezme süremiz var. Kültür Merkezi'nin ismi. Hadi içeriye girelim. Umarım memnun kalırsınız. Hadi başlıyoruz.
Ha, senin mi o? Vallahi iyi ya, bak buraya nasıl geziyorum ha. Çok iyi.
Ben müziksiz yapamam.
Hadi ya, iyi.
O da şey oluyor. Ben resim yaparken de müzikle yaparım. Şeye göre, rock olursa böyle şeyli olan, şey olan ona göre, ritme göre.
Ha, iyi. Ritme göre, iyi, güzel. Çanta da güzelmiş. Deri mi? Var bu. Deri değil mi? Evet. Güzel. Ben de geçen 2-3 ay önce güzel bir çanta yakaladım. Almanya'da. 800 euro. Evet, aldım.
Benim şapkalarım fazla vardı. Bu fazla vardı böyle. Öyle şeylerim vardı yani.
İyi, güzel. Yani evet, ben sizi görüyorum.
Çantalarım vardı farklı farklı. Şeylerim.
Geziyorsunuz. O çok güzel.
Şeyden sonra, hastalıktan sonra oldu bu işler.
Hayattan zevk alıyorsunuz.
Evet, onu söylüyorum. Daha önce çok hastalıktan önce stres, turizm.
Yarın ne olacak, bugün ne olacak, Türkiye ne olacak? Varsa gelir gelir Türkiye.
Değil mi?
Evet.
Doğru.
İyi ki öyle bir şey lazımdı zaten. Yoksa hala aynı devam edecektim. Evet, resim çok istiyordum ama yapamıyordum.
Evet.
Stresten, şeyden. Hastalıktan sonra tekrar başladım.
Neydi sınıfın neydi? Nerede çalışıyordun?
Orada ben mesela son şeyde bakanlıkta en büyük bütçe benimdi. Silah, mühimmat, araçları ben yapıyordum.
Aa,
En büyük bütçe benimdi.
hadi ya.
Hiç uyuyamazdım ki yarın olacak, bu ne olacak, bu ne olacak.
Ersin'i oradan mı tanıyorsun?
Ondan sonra ben gittim. Ben İtalya'dan oraya getirdiler.
Ha,
3 yıl İtalya'da kaldım.
iyi. Ama tabii stresli ya.
Evet, çok stres.
Tabii genel. Alo. Yok yok. Sergi yerinde. Yok, konuşabiliriz şu anda ya. Sergi yerinde oturuyorum işte arkadaşlarla muhabbet ediyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Kolay gelsin.
Burada yok. Şu anda Taksim Beyoğlu'ndayız. Martı yok.
Sergiyi gezdim. Tek kattan oluşuyor zaten sergi. 30 Kasım'a kadar devam ediyor. Gezmenizi öneririm. Yani bitmeden gezin. Eserler gayet güzeldi. Öyle lafın gelişi demiyorum. Beğendim eserleri. Ayrıca satın alabilirsiniz. Tüm eserlerin üstünde fiyatları yazıyor. Bazıları satılmış tabii ki de. Şimdi ben gezime devam ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir bu içeriği. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Sunshine, sunshine.